Evet arkadaşlar. Biz bugün Şok Market'e geldik. Kırtasiye ürünlerini inceleyeceğiz. Ahsen de bunu hiç elinden bırakmadı. Hadi gidelim Ahsen. Ahsen hala çalmaya devam ediyor.
Bir tane çift alacağım.
Bir tane bir şey ne alacak?
Buradan çocuk.
Şuradan. Hadi git bakalım.
Ben de. Ben de. Milkshake.
Şundan bir tane alalım mı? İkinizde de var içinde. Hadi gelin. Hadi. İlknur gitti. Ahsen. Ahsen bak burada kitaplar var. Tabii bizimkiler gitti.
Bir tane herkes buraya gelmiştik değil mi?
Evet. Bakalım bakalım neler gelmiş.
Anaokulu matarası. Baba, baba bak oraya.
Bakayım. Güzel ama İlknur. Güzel değil mi? Çok güzel. İlknur bak bu da kalemlik masa üstüne.
Anne böyle bir şey alabilirim.
Hoşuna gitti mi?
Hı hı.
Tamam. Alışveriş yapınca bunu da... Bak şatafattaki de çok güzeldi İlknur. Hepsini aklında tut. Tamam mı? Hangisi güzelse onu alalım. Ay İlknur bu defterler gelmiş büyük boy. İlknur bak burada tavşanlısı var.
Evet arkadaşlar bakar mısınız?
<coughs> Avokadolusu var. Onu ben göstereyim zaten kalemlik. <coughs>
Arkadaşlar ben bir tane daha
İlknur bu yeni ürün boya bak bunlar gelmiş. Büyük boy. seksen dokuz doksan milyon.
kuru boya aslında lazım olabilir.
Okulda illa bir de sen çok kaybediyorsun. <coughs> Sana bir tane yetmiyor.
Arkadaşlar bakın bunlar ne biliyor musunuz? Fosforlu kalem.
Çok güzelmiş ama. Değil mi İlknur? Bak silgi.
Çok güzel meyveli meyveli.
Silgi on bir T L'ymiş.
Hani alalım mı?
Hı hı. Kızım bunlar bir işe yaramıyor ki. Sen bir sefer almıştın da kullanmadı.
Bakın e, üzüm, karpuz.
Bak İlknur. Keçeli kalem. Kullanır mısın?
Bilmiyorum. Kullanmam evde var ya.
İlknur şuna bak.
Oha bir sürü renk var.
Rengarenk. Şöyle tut bakayım senin boyun kadar var mı? <coughs> Senin boyun kadar var İlknur. Bundan alalım mı oynamak için?
Benim,
Babası baksana büyük bir sürü var.
Ay, benim dosyam kırılmıştı zaten.
Bak İlknur'un boyu kadar var. Kızım kırtasiye alışverişine geldiğimiz zaman alırız. Şimdi sadece bakıyoruz. İlknur bak sen bu kovalardan aldın hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Baba benim dosyam kırılmıştı zaten.
Şunlardan aldın. Aa sen aldık zaten evde var. Hih, bak zaten bu kırılmış.
Ya bak turuncu kırılmıştı.
Alacağım.
<laughs> İlknur babası dosya alsın diye ısrar ediyor.
Kitap iyi bir şey değil babacığım.
Baba kırılmış.
<laughs>
Tamam ama kullanılabilir durumda.
Hayır, İlknur'un dosyası yok da şimdi değil, alışveriş yapacağımız zaman alırız.
Anne çok güzel.
Annesi altın oyuncak alacak.
Tamam al, al, başka dosya bulursan alırsan izin vermem ama. Tamam mı?
Bakın. Anne, anne ben oyuncak alacağım.
Aldın ya zaten.
Oyuncak oyuncak.
Aldın ya.
En güzel arkadaşlar bu.
Tamam, bunu mu alacaksın?
Hı hı.
Elindekiyle aynı zaten, aynı değil mi?
Ay.
Evet. Bak İlknur bunlara bakmış mıydık? Aa, abaküs, çubuk.
Bak anne bak bundan da varmış. Ama benim aldığım daha güzelmiş.
Ye, hangisini istiyor?
Benim daha hoşuma gitti.
Tamam, o zaman onu da al. Oyun hamurunu da alalım mı? İlknur bak bant, hem de burada şey açma kesme yeri de var.
Alayım mı?
Yok, sadece bak şimdi alışverişe ayrı geleceğiz. Okullar açıldıktan bir hafta sonra alışverişe gideriz.
Aa bakın.
İlknur sen artık onları kullanmıyorsun.
Biliyorum.
Şunlar da silgi. İlknur bak sen şu silgiden alabiliriz.
Kullanmaya başlamadım ki alayım. Kullanmaya.
Evet.
Tamam o zaman bakalım. Hangisini alacağımıza karar verelim. Sonra gelip alırız.
Bak İlknur az önce baktığın aynısı. Bunlar da defterleri, kitaplarını.
Bakın çarpım tablosu.
<laughs> Bu bir birler yazıyor.
Arkadaşlar ben sekizleri ezberleyemedim.
<laughs> Evet. Bunu burada açıklaman çok iyi oldu. Bakalım bakalım burada tokalar var. Biz aslında bunu aldık. Eve gittiğimiz gibi Ahsen kaybetti. Değil mi İlknur?
Evet.
Hadi gel bakalım babanla Ahsen ne yapıyor.
Nereye gittiler?
Hadi gidelim gidelim biz de onların peşinden. Kesin oyuncak alıyorlar İlknur. Sence?
Oyuncaklar.
Kesin oyuncak. Ahsen oyuncak bakıyordun değil mi?
Evet ama onu açamayacağız.
Evet, biz tahmin ettikleri kesin Ahsen oyuncak alacak. İlknur bu nasıl?
Beğenmedim.
Beğenmemiş İlknur. Bak burada değişikleri de var.
Bakın alacaklar.
Balonlar var ama ne yapacağız ki balonları Ahsen?
E, e, e biz balonlarla, um, biz balonlarla, um,
otuz adet. Hmm. Evet, biz balonlarla
um,
hmm, biz balonlarla <laughs>
onun içinde um, oturuyor alacağız.
su dolduracağız. Ama bunlar su balonu değil ki. Bunlar normal büyük balon.
Ha.
<laughs> Ahsen bize bir saat su balonu anlatmaya çalışmış.
Yani böyle her şeyler.
Onlar deterjan.
Bu mu? Ha?
Evet, onu alalım mı?
Bunlar
Evet, babası da kendi oyuncağına bakıyor. Babasının oyuncağı da o değil mi İlknur? Babası şundan alalım mı?
diyor Şey şey. Bak.
Kırılmış daha buradaki.
Yok kırılmış da hani bir tane ondan alsak İlknur'ların oyuncaklarını toplamaya çok pratik olmaz mı?
Oyuncak. Bak burada da gösteriyor zaten oyuncakları.
Evet çünkü bizimkiler çok ortalığa atıyor ya, bu sepetin içinde dururlar.
Hı,
O da doğru.
Bak bu ne? Bu ne kız?
Burada bebeği pıçı pıçı yapıyorlar. Kış galiba değil mi babası?
Evet aynı böyle
Evet bebek küveti.
Ben Almanya'dan yarın geldim.
Bu ne?
Ne diyor?
Bu ne oğlum? Bu ne?
Bu da bebek için.
Bu ne?
Bak burada gösteriyor.
Nerede?
Bak bu bebek yatağı gördün mü? Sana alalım mı? Sen bebek değil misin?
Bu, bu büyük, ben bebek değilim.
Hii, küçükün gitti.
Bir şey olmaz. Çevirmez bu.
Kırılmaz mı?
Evet.
Bakalım takabildin mi?
Çekelim. Şöyle şöyle çeker. Çekelim.
Takalım takalım takalım. Taktı Ahsen. Ne aldılar ki?
Arkadaşlar biz aldıklarımızı aldık. Şimdi çıkıyoruz. Abone olmayı, tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet kasaya gidiyoruz.
Ahsen müzik çalıyor, ben de çalıyorum.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bak Ahsen de müzik çalıyor. Ahsen sen de bay bay yap, kapatayım.
Bay bay.
Bay bay.